Sayın Valim, Sayın Mustafa Örgüt'ün konuşmaları, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Masatlı'nın konuşmaları, programımız başlarken konuşmalarını yapmak üzere kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Bunun için bizler de bu işin Sayın Valimiz Mustafa Masatlı'nın talimatları mutfağımızda 600'den fazla yemek ve tatlı çeşidi bulunuyor.
6 Şubat'ta 25 coğrafi işaretimiz vardı. Bugün almış olduğumuz 7 coğrafi işaretle birlikte coğrafi işaret sayımız 57'ye yükseldi. İnşallah müracaat ettiğimiz coğrafi işaretler var. Onlar da bittiğinde bu rakamı biz 135'e çıkaracağız. Tabii burada sadece biz bu tescille kalmayıp bunun hem ulusal hem de uluslararası boyutta tanınırlığıyla ilgili de gerekli çalışmalarımıza da başlamış olduk. Tabii ki Hatay deyince akla gastronomi gelir. Hatay deyince akla lezzet gelir, tat gelir. Bütün insanlarımızı, bütün dışarıdan gelecek insanları da Hatay'ımıza davet ediyoruz ve Hatay'ımızın lezzetlerinden tatmalarını tavsiye ediyoruz.
Hatay kadim bir şehir. Çok önemli tatları var, lezzetleri var, kültürü var. Bu kadar işin içerisinde bunları düşünmek, bunları da tescillerini almak hakikaten bu şehrin geleceği için çok önemliydi.
Başkanım gel şöyle.
İl Jandarma Komutanı.
Bunu da tescil aldım.
Haftaya Bir tek sakala benziyor mu? Evet.
Pamuk şekeri değil, değil mi? Çok teşekkür ederim.
Evet.
Evet arkadaşlar.